Merhaba arkadaşlar. Derinkuyu'ya giriş yapıyoruz şu an. Böyle. Dünyanın en büyük yeraltı şehri.
Derinkuyu'ya giriş yapıyoruz.
Bakalım bizi nasıl manzaralar karşılayacak. Bir sürü insan girdi içeriye sabahtan beri.
Yeraltı şehrinin girişi.
Sırada bir dünya insan vardı. Bir saat falan sırada bekledik.
Dışarıdan bayağı bir kalabalık.
Ama içeride hiçbirini görmüyorum.
Answer the and sleep, same.
Hmm.
Because they have the door, kusura bakmasın. They have the door, close it, nobody can open it. Only in open, in close.
İçerisi de bayağı kalabalık.
But when you go down, second level, third level, fourth level, Christian, not Hittite, to hide, not to live. Because this is Turkey map, Turkey.
Bizim mutfak anlatıyor.
Hı?
Cappadocia middle. In the history, many armies passing. Iranians, Crusaders, Mongol, Arabs. If you live up above, you have to pay money. If you don't pay money, they punish you. So system is clear.
Biraz karanlık ama
They live up. If any danger, then with the tunnel they come and they bring the animals.
Hüseyin.
Ne oldu?
Bak birbirimizi kaybetmeyek ha. Ben sen <laughs>
Gel gel. Peşimden gel. Hakikaten her tarafa şey gidiyor lan, kaybolacağız.
Lan biz burada seslere doğru gidiyoruz. Ah. Bak aşağı yukarı bayağı gidiyor lan.
Uzun uzun çok büyük. Tünelin sonu nereye çıkacak?
Oo.
Ne tarafa gitti?
Ben biliyorum ki. Bazı yerlerde aydınlatmalar güzel. Bazı yerde alan geniş olduğu için yetersiz kalıyor arkadaşlar. Buradan
Çocuklar buraya gelin.
Allah'ıma var ya bir, bir kaybolsak.
Vallahi bir deprem olsa.
Abi o kadar depremde bir şey olmadıysa sıkıntı olmaz, burası sağlam. <laughs> Geç abi. Kam. Uf, dikkat dikkat. Başını eğ. Hadi Hüseyin. Seni bekliyorum kaybolun diye bak. İçeride de bir Hacı Şakir kokusu var lan.
Burası biraz daha. Burada sürgü kapı var arkadaşlar. Yuvarlanıyormuş. Yukarıdan aşağıdan sabitlemişler. Kapalı açılmasın diye. Şurada küçük bir cep var. Herhalde nöbet kulübesi. Kapı, ee, kapı görevlisinin yeri bura. <laughs>
Ne nöbetçisi lan bu?
Kapıyı nöbet tutuyor. Bakmayın arkadaşlar böyle gittiğimize. Biraz tam omuz genişliğinde bir koridor burası. Gidiyor bakayım ama. Kalabalık. Böyle.
Keşke arabayla gelseydik.
Bu anları
Taksim meydanı ya.
yaşam <laughs> yaşayın arkadaşlar bizimle beraber. Ee, yalnız bir uyarı var. Astım hastaları, e, kapalı alanda duramayanlar girmesin diyor.
Aslında bu kadar kapatmaları lazım.
Ne oldu? Niye tıkandı orası? Ha, yığılmışlar mı?
Evet. Ben dedim bir on kişi alacak, on kişi çıkacak, on kişi alacak, on kişi çıkacak. Öyle olmaz ki.
Biz diğer koridora gidelim gerek o zaman bunlar çıkana kadar. Diğer bir tarafa daha koridor gidiyordu.
Biraz bekle şimdi ya.
Ben inmeyi düşünmüyorum arkadaş.
Lan bir de alan da dar ya. Kalabalık doldu mu darlandım lan.
Şuradan gelmedik mi la biz demin?
Yok lan. Bakalım burası nereye çıkıyor. Burada da böyle odacıklara bağlanıyor arkadaşlar. Acayip tra- trafik var burada. Böyle. Hüseyin. Arkadaşlar atla dünya turumuz yer altına doğru uzandı. Böyle cepler var.
Arkadaşlar bayağı bir bekliyoruz. Çok kalabalık. Giren çıkan haddi hesabı yok. Beklemekten geri dönenler oldu. Yani
Aşağı doğru indikçe sanki biraz
oksijen azalıyor mu?
sanki.
Hmm.
Oğlum biz aşağıdayken bir şey olmasın bari.
Sen neyi bekliyorsun? Gel come come. No no no. Buyur. Bak. Kafalara dikkat.
Come on. Ne oluyor oğlum? Tünel çıkmadan gittik ya.
Inga inga.
Ama büyük bir odaya kavuştuk.
Burası toplam kahvehane arkadaşlar. Burası toplanılan mekan, toplantı salonu. Bayağı burayı rahatladık la. Orada mı iniyor aşağı?
Evet, havalandırma bura.
Vay canına. Oğlum adamlar bunu niye buraya yapmışlar?
Hakikaten şehir gibi şey ha.
Bildiğim bir şehir lan.
Burada tünelden geliyor ama
Aydınlatma yok, girme.
biraz basıyor.
Şuradan havalandırma bacası diyor. Bakak mı?
Şişlik var.
Ee.
Evet, sadece bir yer görürsünüz orası.
Delik mi var?
Öyle
Geldik arkadaşlar, enteresan bir yapı, her şey düşünülmüş. Havalandırma bacasına bağlı yukarıdan aşağıya kadar komple şu gördüğünüz yüzeyden aşağıya kadar havalandırma bacası zaten şart yani bu yerler için düşünülmüş, yapılmış. Helal olsun. Yalnız o zaman şu tarafa gideceğiz.
Heh. Boş. Şurada. O zaman aşağı ineceğiz Hüseyin. Ya da şuraya baktık mı biz? Bakmadık değil mi?
O tarafa gitmedik.
Mezarlık da varmış lan.
Gidelim mezarlığa.
Şuraya bir bakalım, ondan sonra oraya gidelim. Burası da köyün meydanı arkadaşlar. Bura muhtarın yeri. Şura ticaret odası başkanı.
Pazarın yeri la burası.
Pazar yeri de olabilir aynen.
Burası bayağı büyük.
Şimdi mezarlığa gidip bir Fatiha okuyacağım. Fatiha okudunuz mu?
Okuduk bir de siz okuyun. Tavsiye ederim. Mezarlığa gidiyoruz. Mezarlık da varmış.
Evet, burası mezarlık bölgesi arkadaşlar. Yani resmen yukarıyla bağlantıyı kesmişler. Mezarlıkları bile yer altına yapmışlar. Hani insan mı? Başka bir varlık mı? Bilemiyoruz. Ancak
Ah.
yani yok ya, ilerisidir de.
Burası mı lan mezarlık?
Ben gitmiyorum kardeşim, aydınlatma yok ileride.
Gidek lan.
He? Üç kişi ölmüş abi burada.
Kim ölmüş?
Ya anlatıyorlar ya. Girmiş tünele birine adamlar.
Mezarlığın girişi daha ileride galiba mezarlık.
Mezarlık daha ileride gibi. Aydınlatma yapmamışlar. Yapsalardı girerdik. Göremeyiz ki.
Mezarlığa takmasınlar. <laughs> Biz bakayım.
Çıkalım.
Neyse. Atlar da dışarıda yalnız kaldı.
Daha var burası Hüseyin. Ne diyordum arkadaşlar?
Değil abi.
Neden böyle bir ihtiyaç duyuldu? Ee, hala bir açıklık getirilemedi herhalde bu konuya. Yani burada bayağı bir kalabalık bir klon, klan yaşamıştır. Yani bu kadar kalabalık bir klan ee, vahşi hayvanlardan korkmamıştır. Yani o kadar korkması, korkmaması lazım. Alt edebilirler yani bu kadar topluluk. Bilmiyorum. Biz gösterdik, siz devam edersiniz. Yüksek sayıda turist alıyor burası. Yani yüz kişiden sekseni yabancı şu an içeridekilerin.
Kaçırıp
Ben biraz dinlenelim, tekrar devam edeceğiz.